Evet, kısa kısa uyandırma servisi devrede. Mehdi'niz burada, evet. Uyarıyor şu an, yani artık bunların gideceği yok. Siz uyanamıyorsunuz bir türlü. Bazı AKP'ler uyanmış gerçi. Ve darısı Kürt kardeşlerim başına diyeyim, Irak'takilerin. Şimdi bu Erdoğan ve Barzani tarihte cüce deve diye geçen yolunu şaşırmış kişiler arkadaşlar. Yani Deccal'le ortak olup topraklarını sömürten, yani iki Amerika varsa birini Erdoğan sömürtüyor, öbürünü de Barzani sömürtüyor. Birinden petrolleri tokatlıyorlar. Trump alıveriyor. Vampir gibi emiyor böyle. Petrolleri götürüyor. Sömürge ediyor buraya yani. Türkiye'yi de Erdoğan'la sömürge ediyorlar. Biden tayfa işte Erdoğan'ı kullanarak işte neydi o? Şey, Kaz Dağları. Ha. Öbürü neydi? Ördek Dağı mı? <laughs> Şaka yapıyorum. Erzincan'dakinden de Avustralya'da götürüyor. Buradan Kanada'da, oradan Avustralya. Amerika doğrudan almıyor da yani dolaylı alıyor işte, öyle düşün. Tokat diyorlar Türkiye bir güzel 20 senedir. Sömürüyor Türkiye. Ondan Türkiye çok güçlü, zengin bir ülke olduğu halde olduğu için bu kadar dayanabildi. Ama artık 20 senede dibe vurdular artık. Ülke o kadar sömürtüldü ki göller kurudu. Haberlerini görebilirsiniz. İşte Yecücler gölleri kurutacak dediği bu işte. Yecücler Türklerdi. Amerikancı Türkler şu an Erdoğan ve tayfası. Evet. Maalesef gerçek bu. Ben de İsa sanılan Mehdi'yim. Komik gelecek belki ama evet doğrusu bu. Yani atanızın devredin dediği, Atatürk'ün devredin dediği Mehdi'yim, evet. Çünkü o durumdasınız, diptesiniz arkadaşlar. Küllerinden yeniden doğma gibi bir şey yapacağız. Beni tanıyacaksınız. 2025'teymiş sanırım. Önce hemen bir savaş yaşayacakmışız galiba. Kehanette işte astrologlar falan öyle diyorlar. Kahinler ve astrologlar. Bir savaş benzerimsi bir şeyler olacak herhalde. Ondan sonra Türkiye istila edilecek deniyor ama ben o Rusya yardıma gelecek diye biliyorum ben ona. Amerika saldıracak ve Türkiye'yi korumak için Ruslar buraya gelecek herhalde. Çünkü Amerikanlar Rus anlaşamıyor biliyorsun. Zıtlar. Evet, Rusya'nın yardıma gelişiyle <clears throat> sonrasında yeni Amerika olacağız işte. 2025'ten itibaren başlayacakmış galiba. 28 kadar o aralarda.
Ledünlü AKP'li astrolog anlatıyordu. Beni kastetti herhalde. Erdoğan'a Mehdi demiyordu. Tanıyacakmışım yani. Tamam. Mehdi'niz burada arkadaşlar. Yeni Amerika olacağız. Önce bombalanacağız galiba. Bir savaş falan bir şey olacak. Yunan'la falan. Bir ortalık karışacak ama sonra yeniden doğacakmışız. Öyle deniyor. Yani Erdoğan şöyle söyleyeyim. İşi özetlersek Erdoğan Barzani tepenizde ise sömürgesiniz. Ne yaparsan ne edersen et. Kurtulamazsın. Erdoğan Barzani bende birleşiyorsa bir şansın olur. Gerçek Mehdi'de. Onlar Mehdi falan değil. İşaretler bende çıktı. Benim Mehdi. Gösterdim. Videolarda var. Tamam. Evet, uyandırma servisi 3-4 dakikada bitiriyoruz. Tamam. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.